Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Ramazan sofralarına çok yakışacak sulu köfte tarifim var. Ben patatesli yapacağım. Eminim çok lezzetli ve çok güzel olacak. Bunun için malzemelerimiz benim iki yüz gram kıymam, bir adet yumurtam, yarım çay bardağı ince bulgurum, bir tane soğanı, iki diş sarımsağı şu şekilde benim bir robotum vardı elimde parçaladım. Ama siz isterseniz rendeleyebilirsiniz. Ve baharatlarımız var. Kırmızı biber, karabiber, kimyon, tuz, kırmızı biber ve tabii ki olmazsa olmazımız nanemiz var. bir iki kaşık da un ekleyeceğim. Daha sert olması ve dağılmaması için. Evet, köftemizi yoğurmaya başlayalım. Öncelikle yumurtamızı, ince bulgurumuzu ve soğanımızla sarımsağımızı ekleyelim. Baharatlarımızı da ekleyelim. Ve göz güzelce yoğurmaya başlayalım. Evet, unumuzu da ekleyelim. iki kaşık da unumuz var. Şu şekilde. Ve güzelce yoğuralım. Ne kadar çok yoğurursanız o kadar köfteleriniz güzel olacaktır. Eminim iftar sofralarınıza çok güzel yakışan bir yemek olacak. Ben sürekli yapıyorum bu yemeği ve çok beğeniliyor. Evet, bu şekilde yoğurmaya devam edelim. Evet, bir beş dakika kadar bu şekilde yoğuracağım. Evet, köftelerimi yoğurdum. Bir beş dakika kadar dinlenmeleri için bırakacağım. Evet, bir tepsimin içine un sepeledim ve şu büyüklükte yapıyorum ben. Siz isterseniz daha küçük ya da daha büyük yapabilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize bağlı. Bu şekilde köftelerimin hepsini yuvarlayacağım. Evet, yuvarlayalım hep beraber.
Evet, köftelerimi yuvarladım. Pişmeye hazırlar. Şimdi patatesimi hazırlayıp pişireceğiz inşallah. Şimdi köftelerimizi pişireceğiz. Ocağımızın altını açalım ve iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. Ve bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum ben. Evet, güzelce erimelerini bekleyelim. Evet, yağımızı erittik. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı kadar domates salçası. Ben biber salçasını mutlaka koyuyorum. Tatlı biber salçası koyacağım. Şu şekilde yarım yemek kaşığı kadar da domates salçası koyalım ve yağımızı güzelce kavuralım. Kokusu olmasın. Evet, salçamızı iyice kavurduk ve ben iki bardak sıcak su kaynattım. Bunu ekliyorum. Karıştıralım, salçalarımız erisinler içinde. Ve ben şu şekilde patates doğradım. İki tane orta boy patatesli yapacağım. Ve havuç, bir tane de havuç içine koyacağım. Çok güzel oluyorlar. Ve bunların kaynaması için bekleyelim. Yemeğimiz kaynamaya başladı. Patatesler daha geç pişeceğinden bir beş dakika kadar patatesimizle havucumuzu kaynatalım. Birazcık yumuşasınlar, daha sonra köftelerini atalım. Evet, patateslerimizle havuçlarımızı bir beş dakika kadar pişirdim. Ve şimdi de köftelerimi ekliyorum. Evet, köftelerimizi ekledim. Suyu az, biraz bir bardak daha su ekleyeceğim. Ve şimdi üzerine tuzunu ekleyelim. Baharatlarını içerine, içerisine bol bol attığımız için ben üzerine baharat eklemiyorum. Ama siz acı olsun diyorsanız üzerine baharat da ekleyebilirsiniz. Şimdi kaynamaları için kapağını kapatalım. Evet, köftelerim kaynamaya başladılar. Bir beş dakika daha kaynarlarsa köftelerim pişecek inşallah. Patateslerimiz de pişmek üzere. Görüntüsüyle çok güzel bir yemek oldu. Suyu da tam kıvamında, su eklememize gerek yok. Bir beş dakika kadar kısık ateşte pişirelim ve altını kapatalım inşallah. Evet, yemeğimiz piştiler. Bakın suyu da tam kıvamında. Altını kapatalım ve birkaç dakika dinlenmesini bekleyelim yemeğimizi. Öyle servis yapalım. Pişti. Tadıyla, görüntüsüyle muhteşem oldular. Umarım siz de yapar ve beğenirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yazıp beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun, kolay gelsin.